Launch kontrol yapayım. Frenle
Aa dur, ben bunu çok merak ederim, bekle.
gazla kalkayım mı?
Nasıl isterseniz.
Spora geçtik.
Dur dur, özet istemiyorum ha.
Metrekarenin üzerinde bir alanda konumlandırılmış bir kampüsteyiz. Yıllık 175 bin adet üretim kapasiteli bir tesis burası arkadaşlar. Togg da hemen canlı kanlı olarak arkamızda duruyor. Birazdan Gürcan Bey gelecek. Gürcan Bey ile birlikte kullanacağız. 2019'da kendisiyle bir video çekmiştik. O videoda söylediği şeylerin de aslında sağlaması olacak bu. Bakalım neler gerçekleşmiş, neler gerçekleşmemiş. Hepsini göreceğiz. Ben önce kısaca bir arabanın etrafında döneyim. Bu arada biraz sonra bir toplantı yapılacak. Arabanın bütün detayları açıklanacak. Şu anda arabanın detayları
Şu an sipariş veremiyorlardır oğlum. Nasıl sipariş vermiş ya? O ön sipariş şeydir yani hani. Bana bir tane ayırın.
henüz açıklanmadı arkadaşlar. Ben o yüzden size gördüğümü söyleyeceğim ve biraz da sürüş deneyimini göreceksiniz. Bir tur attırtacaklar bana. Sağ olsunlar. Tekrar teşekkür ediyorum buradan. Evet, başlayalım. Buyurun. LED farları hemen görüyorsunuzdur sanırım burada ön tarafta.
Bakayım lan şu arabayı.
Panjur yine aynı kalmış prototip modele göre.
Çok merak ediyorum.
Bu arada arkadaşlar bu tamamen üretim modeli. Yani şu anda görmüş olduğunuz otomobil 2023'ün ilk çeyreğinin sonlarına doğru artık caddelerimizde görebileceğiz.
Piyasaya çıkacak olan araba bu. Tamam.
Satışı nasıl olacak? Satış kanalları nasıl olacak? Şu anda dediğim gibi biraz sonraki toplantıda açıklanacak. Ama zaten birçok haber kanalı falan da çekiyor. Onların detaylarını alırsınız. Bizim için önemli olan şu anda burada otomobile canlı kanlı olarak dokunmak ve sürüş yapmak. Şöyle arkaya doğru geçelim. Burada 19 jantları görüyorsunuz
Ya baba bu şurada bir sıkıntı var ya. Yani araba tamam tontik montik ama bu lastikle şeyi sarmadı beni ya. Niye öyle oldu? Bir 19 inç var bir de üzerinde.
arkadaşlar. Jantlar da biraz panjurlardan esinlenilmiş motifler var. Arkaya doğru geçelim. Kapı kolları artık normal mekanik kollara dönmüş. İlerleyen dakikalarda kapı sesini size tam olarak dinletirim.
Bir küçük gibi.
Arkada bence 500 litreye yakın bir bagaj var. Bu arada prototipteki bagaj kapağı elektrikli değildi. Artık seri üretim modelinde elektrikli bir bagaj kapağı var.
Berkan 354 canımsın.
Burası falan komple halı kaplı. Şuraya şarj kablolarınızı koyacağınız bölümler var burada. Lastik tamir kitleri var. Vallahi çok heyecanlı bir otomobil arkadaşlar ya. Bu otomobil için eleştirisel ne denir bilmiyorum. Çünkü bu otomobil yani tamamen Türk arkadaşlarımız tarafından üretilen bir model. O yüzden de böyle insanın bir şey görünce eleştirisi gelmiyor açıkçası. Onu net bir şekilde söyleyeyim. Hemen bir bizim için en önemli şeylerden biri olan arka diz mesafesine bir bakalım. Şöyle oturduğumda bu öndeki koltuk şu an bana göre ayarlı. Gayet gördüğünüz gibi diz mesafesi bayağı iyi. Meridian'ın müzik sistemini görüyoruz hemen kapı içlerinde. Burada yine kapı içlerinde motifler devam ediyor arkadaşlar. Kolunuzu dayayacağınız yer tam dikişli deri olarak tasarlanmış. Burada yine bir pet şişeyi alabilecek kadar bir göz var. Hemen şu tarafa geçeyim. Burada bir tane Type-C şarj var. Arka koltuklarda da ısıtma var. Bu güzel bir detay. İki kademeli arka koltuklarda ısıtma var. Burada da bir kol dayamamız var.
Arka koltuklarda ısıtma var.
Koltuklar yatıyor mu ona bakacağım. Hareket ediyor mu? Hayır, etmiyor.
Güzel.
Sabit koltuklar. Şöyle bu koltuk da bayağı geride şu anda. Yani görüyorsunuz B sütununun biraz arkasında hafif ama diz mesafesi yine de oldukça iyi. Hemen geçelim öne, bir de öne bakalım. Hızlı. Bak arka cam da tek tuşla kapanıyor. Güzel özellik. Şu anda otomobilimiz çalışıyor arkadaşlar. Bu 4 çeker versiyonu.
<laughs>
Muhtemelen 400 beygir olan bu
Dur bakalım. 400 beygir 4 çeker versiyonu. Arabanın önü güzeldi çünkü. Dur bakalım.
arkadaşlar. Şurada bir sensör var. Bunu Gürcan Bey gelince soracağım ne işe yaradığını. Muhtemelen kullanıcının tepkilerini ölçüyordur. Yoruldu mu, yorulmadı mı, yola bakıyor mu, bakmıyor mu gibi. Direksiyon artık tamamlanmış. Burada dokunmatik, pardon basmatik tuşlar var.
Ben de çarpma testini çok merak ediyorum.
Basabiliyorsunuz bu tuşlara. Aynı zamanda dokunmatik olarak da çalışıyor.
Direksiyon üzerine dokunmatik.
Önde kocaman bir ekran var. Gürcan Bey'in söz verdiği gibi bir önceki videoda sağ tarafta da komple bir ekran var. Bu tamamen yolcunun aslında multimedyası gibi yolcu düşünülmüş yani.
Oo bak bu güzel.
Hemen altta da şu koltuğu biraz geri alayım. Koltuğumuz elektrikli. Ekran Ekranların bu arada arasında hiçbir şey yok. Yani direkt olarak birleşiyorlar burada. O da şık bir görüntü yaratıyor. Start stopumuz hemen şurada. Buradan otomobili çalıştırabiliyorsunuz. Gürcan Bey o zaman şeyi söylemişti. Buradan elinizi kaldırmadan ekrana dokunup bütün özellikleri uygulayabileceksiniz diye. Basıyoruz. Evet, her şey geliyor. Buradan otomobilin tüm özelliklerini kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Klima, müzik sistemi, her şeyi buradan kullanabiliyorsunuz. Aynı zamanda direksiyonun üzerinde de tuşlar var. Sağ taraftaki koldan da cruise kontrolü açıp kapatabiliyorsunuz. 360 derece kameramız var. Hemen şuradan dokunduğunuzda değişiyor. Bu ekranın da dokunmatik olduğunu buradan anlıyoruz aynı zamanda. Kameraların çözünürlüğü de görüldüğü üzere gayet iyi. Bunun haricinde vites seçici. Vites seçici benim çok hoşuma gitti. Park konumuna şuradan
Baba niye hızlı hızlı anlatıyorsunuz? Bir inceleyek ya.
alabiliyorsunuz. Bu şekilde bastığınızda direkt park konumuna geçiyor. Aşağı aldığınızda D'ye geçiyor. Yukarı çektiğinizde de R'ye geçiyor. Parka aldık mı? Evet aldık, emin olalım. Tamam. Burada yine bir daire var arkadaşlar. Bu daireden de işlemleri yapabiliyorsunuz. Hemen arkasında da bir
Mesela bak şu malzemeler tabii kötü yani. Hani bunlar çok çiziliyor falan ama.
elektronik park freni var. Bu kolun hareketli olması güzel. Bunu seviyorum. Burada da içinde Type-C ve USB-C olan bir torpido
Ön kısım, bak ön kısmı çok beğendim. Yani şu ekranın yana doğru tabii ne işlevi var, ne yapılabiliyor onu bilmiyorum ama çok tatlı duruyor.
gözü var arkadaşlar.
Minimal duruyor ekran.
Aynı zamanda torpido gözü soğutmalı. Buradan ayarını da yapabiliyorsunuz. Açıp kapatabiliyorsunuz. O da iyi düşünülmüş bir detay açıkçası. Şimdi dilerseniz geçelim sürüşe. Gürcan Bey de geliyor. Çok kısıtlı bir zamanımız var bu videoda arkadaşlar. O yüzden her şeyi detaylı detaylı anlatamıyoruz ama ilerleyen günlerde daha detaylı bir şekilde anlatacağız.
Anlatacak ha. Hadi bakalım.
Merak etmeyin. Şimdi Gürcan Bey'i alalım ve sürüşe çıkalım.
İlerleyen günlerde diyor.
Buyurun. Anahtarı da şöyle göstereyim. Böyle resmen bir ok şeklinde anahtar var. Bunun detayını çekeriz zaten. Hadi bakalım çıkalım sürüşe.
He.
Çıkalım mı?
Çıkma, dur bakalım.
Tamam, duruyorum.
Ne var burada?
Çıkma dur bakalım.
Şimdi arkadaşlar Gürcan Bey 2019'da Aralık ayında bir video çekmiştik, hatırlarsınız. O videoyu koyarız böyle linklerini falan da. Bazı sözler verdi bize. Bir kere öncelikle fabrika demiyoruz.
Kampüs.
Kampüs diyoruz. Kampüs dedi 2022'nin son çeyreğinde hazır olacak dedi.
Bizim hedefimiz 2022'nin 4. çeyreğinde biz ürünlerimizi satışa hazır hale getiririz.
Şu an bu yayını size fabrikadan yapıyoruz. 1 milyon metrekare kampüsten yapıyoruz.
Kampüste
1 milyon metrekarenin üzerinde bir alanda yapıyoruz size arkadaşlar. Bunun haricinde mesela hemen aklıma gelen bir şey. Sağdaki ekran olacak mı dedim size Gürcan Bey.
Peki bu ekran gelecek mi? Bu ekranı biz normalde yani daha
Ha evet şu tek tek parça halinde olmalı demiştik izlerken. Öyle yapmışlar, onu vurguladı oydu demek.
küçüğünü Ferrari'nin en üst modellerinde falan görüyoruz Gürcan Bey. Bu da opsiyon olacak muhtemelen ama
Baksana hep parça parça.
Yok.
çok öyle mi, standart mı gelecek?
Biz boydan boya, uçtan uça standart olarak düşünüyoruz.
Vay.
Standart olacak mı dedim. Evet olacak dediniz. Şu an burada görüyoruz ekranı.
Doğru.
Çalışır bir şekilde.
Kesinlikle.
Şu an bu üretim modelimiz mi?
Evet.
Bu satılacak olan modelimiz.
Evet.
Benim elim ayağım titriyor şu an. <laughs>
O zaman da hep şöyle demiştik. Bizim yaklaşımımızda artık akıllı cihazlar otomobilde değil. Bunun arkasında örneğin büyük bir bilgisayar var.
Kesinlikle.
Bu akıllı cihazlar biz evimizde, ofisimizde neler yapabiliyorsak artık buradan da yapabiliyor olacağız. Öyle olunca da bunun tasarımının başından itibaren böyle yaparsınız. Sonuçta böyle bir şey çıkıyor. Yani siz bunu isterseniz ikiye bölün, üçe bölün, burayı kullanıcının yani bizlerin, sizlerin ihtiyaçları doğrultusunda şekillendirebiliriz. Burayı açtığımız zaman şu an gördüğümüz mesela
Yok abi ben bak söylüyorum 900 bin lira olamaz bu araba. 800-900 bin lira aralığında olamaz. Yani inşallah olur da bence olamaz.
bu dijital sanat bizim marka DNA'mızın özünü anlatır. Der ki insanla teknolojiyi birleştiriyorum, akılla kalbi birleştiriyorum, bilimle sanatı birleştiriyorum. Baktığınız zaman da gerçek anlamda dijital sanatlar açısından da çok değerli bir eser var önümüzde ve yakın zamanda bunu da açıklarız zaten hangi arkadaşımızın olduğunu. Bu spesifik bize yapılmış. Zaten gördüğünüz gibi hem bizim DNA'mız var üzerinde hem de arkasında aracımızın stilize edilmiş renkler var. Yani burası bizim için şöyle düşünün. Evinizde ne yapmak istersiniz? Evinde ne yapmak istersin?
Yani klimayı ayarlarım işte
Ayarla, buradan ayarlarız. Akıllı yaşam şeyleri buradan da ayarlayabiliriz.
evden de
Eve varana kadar 22 dereceye getir diyebilirsin mesela. Bütün gün enerjisini harcamasın diye. Başka?
İşte kombimi ayarlarım. Yani evdeki perdeleri açık.
Evde oturma odasında yapar otururken.
Evdeki oturma odasındaki her şeyi aslında buradan yapabilirim, kontrol edebilirim.
Oturma odasında otururken yaptıklarını da yapabilirsin. Alışveriş yapabilirsin. YouTube'a girebilirsin.
Bizi artık buradan mı izleyecek izleyiciler?
Başka? Mesela yapabilirsiniz ya.
Oh, hoş geldin trafik kazası. <laughs> Ya dün mi ne 2 gün önce mi? Bir tane önümde orta şeritten gidiyorlar. Sağa gidiyor sola gidiyor böyle oynatıyor şeritte. Ulan şu dikkatli bir baktım. Dayı sistemi kurmuş. Ön panele dizi izliyordu. Ama bayağı izliyor yani. Hani böyle sürerken böyle göz ucuyla değil. Bayağı böyle izliyordu <laughs> anasını satayım. Meh diye kornaya bastım, o izlemeye devam ediyordur.
Ya bunun üzerinde 8+1 yani istemediğiniz kadar kamera var ve bu kameraları en başta güvenlik için, sürüş desteği için ve özel ilave hizmetler sunabilmek için kullanıyoruz. Dolayısıyla bu tamamıyla artık sizlerin, bizlerin hayal gücüyle sınırlı bir gelişim. Yani biz mobility ekosistemi hep sorarlar içinde ne var diye baktığımız zaman seyir anlamında, yolculuk anlamında harita bazlı hizmetler var. Location based services'lar var. Artı oyunla ilgili, oynayarak eğlenmek
Bence de çalışır durumda bilmiyorum.
ilgili hizmetler var. Onun haricinde yaşamla ilgili hayatınızı kolaylaştıracak çözümler var.
Beklerken izler o zaman.
Onun haricinde yine isterseniz ticari anlamda iş ortaklarınızla beraber geliştirebileceğiniz, bir App Store gibi üzerine startuplarla beraber hizmetler yükleyebileceğiniz bir altyapı var burada. Bu altyapı öyle güçlü bir altyapı ki over the air update ile yani bulut üzerinden güncelleyerek, internete bağlanarak o hizmetlerinizin hepsini güncelleyebilirsiniz.
Aslında bir süper bilgisayar var otomobilin altyapısında.
Güçlü bir bilgisayar var.
Güçlü bir bilgisayar var. Peki bunu gördüm Gürcan Bey. Bu sensör ne işe yarıyor şu an tam olarak? En çok merak ettiğim şey oldu.
Keyfiniz yerinde mi?
Bakıyor.
Canınız sıkkın mı? Siz acaba yorgun musunuz?
Yorgun musunuz?
Yorgun olursanız acaba hız sınırında müdahaleler mi olması lazım?
Yola bakıyor musun?
Aynen.
Tamamen yüzünüzü tarıyor yani.
Burada örneğin bu tarafta oturan film seyrederken çok fazla buraya daldığınızda burayı kapatabilir.
Allah Allah.
<laughs> O kadar bakıyor mu yani?
<laughs> O kadar bakıyor. Teknoloji o
Sensör oraya mı kurulur demiş. Önüne bak lan diye fırça atıyormuş araba sürekli.
kadar hassas artık.
Yani şu an burada bir böyle dokunmatik düğmeler görüyorum.
Doğru. O yoktu mesela.
Bu yoktu evet.
Güzel yakaladınız. 3 sene 4 sene az bir süre değil.
Bu süre zarfında özellikle yeni teknolojiler çok hızlı gelişiyor. Hızlı gelişen yeni teknolojileri biz mümkün olduğunca buraya adapte ettik ki hem rekabetçilikte hem kullanıcılara sağladığımız konforda bunlar görülebilsin, ön plana çıksın diye anında yakaladınız zaten.
Evet, yani birçok değişim var bu arada arkadaşlar ama şunu söyleyebilirim net olarak, şu an gördüğüm, karşılaştığım, yani 22 senedir bu işi yapıyorum. Herhalde bilmediğim otomobil kalmamıştır. Ama işçilik anlamında özellikle şu an siz konuşurken bir taraftan da bakıyorum. Yani dikişlerin nasıl atıldığına, derinin kalitesine, yani işçilik anlamında gayet başarılı görünüyor. Tüm ekibin kullanalım mı?
Bir de kullanın bakalım. O cümleyi tamamlayın arkadaşlarım duysun.
<laughs> Abi de çok heyecanlı ha.
Yani bütün arkadaşların gerçekten hepsinin eline koluna sağlık.
Sağ olsunlar.
Arkadaşlar bu otomobili yapanlar komşunuz Ahmet, kuzeniniz Mehmet, amcanızın kızı Handan.
Kesinlikle.
Yani bu otomobili bizim birebir Türk vatandaşlarımız, arkadaşlarımız yaptı. O yüzden hepsinin tek tek ellerine kollarına sağlık diyoruz ve basıyor muyuz gaza?
Sağ olsunlar. Sağ olsunlar. Sağ olsunlar. Basıyoruz.
Gaz pedal değil artık bu. Ben gidiyorum arkadaşlar, hazırsanız.
Biz gidiyoruz arkadaşlar.
Ben neyi sevmedim biliyor musun? Baştan beri söyleyeyim. Şurası şurası. Buranın şekli. Daha böyle elips var ya. Kavisli gibi. Ama güzel araba.
Elektrikli koltuğumuz var bu arada arkadaşlar. Hemen ona baktım. Sağda var mı Gürcan Bey?
Var tabii.
Tamam.
Lütfen.
Şu anda çift motorlu olanı kullanıyoruz.
<laughs> Var tabii lütfen.
Evet. 400 beygirlik.
400 beygir olanı kullanıyoruz. 0-100'ü 6 saniyenin altında.
Bir bakalım tahmin edebilecek misin?
Bayağı altında. 5'in biliyordur, bilmez mi? <laughs> Sol tarafta kalmak kaydıyla sağ tarafta burada her türlü yol şartlarını simüle ettiğimiz için yani sürat yapacaksak solda kalalım.
Tamam. Hı hı. Şu an tamamen bir test parkurundayız arkadaşlar. Burada işte kötü yol şartları da simüle ediliyor. Her şey simüle ediliyor.
Her otomobil şirketinin sahip olmadığı bir test parkurundayız şu an.
Doğru.
Burada toplamda 4000 metreye varan her türlü yol koşulunu da simüle edebileceğimiz bir test parkurumuz var. Ve biz burayı başlangıçta araçlarımızın %3, %5'ini bulacak şekilde ürün geliştirmek hem de sağlamak için kullanıyoruz.
Bu arada Gürcan Bey şunu söylemişti.
Güzel ortam.
Buradan elinizi hiç kaldırmadan buradan hepsini yapabileceksiniz diye. Evet, şu an yaptım.
Aynen. Bak şuraya bir şey daha ekledik. Recuperation ayarlayabilirsin orada.
Vay. Çok iyi. Tam uçak gibi olmuş hakikaten bu sefer. <laughs>
Sağ üst köşedeki ev butonuna basın.
Tamam.
Şimdi sürüş.
Sürüşten
Sürüş modları.
Spor.
Sol alt köşe.
buradan sport
Alt spor hemen.
Auto Sport.
alıyorum.
Ha.
Yes.
Çamurluk ha.
Kırmızı
Şu an kırmızı oldu aracımız.
Aklıma gelmedi o.
Anadolu ateşi oldu.
Launch kontrol yapayım. Frenle gazla kalkayım mı?
Nasıl isterseniz.
Yok, hiç öyle bir şey gerek yok. Zaten kendi launch control yapacak.
Direkt mi kalkayım? Tamam.
106. 3'e kadar bile saymadım.
Şu an 130'a kadar çıktık.
Belki de
Bu 5 saniyenin altındaydı. Kesinlikle 5 saniyenin altındaydı. Şöyle bir durum arkadaşlar. Demin şu camı biraz açık bırakmışım ben. Özür dilerim. Hemen şunu söylemek istiyorum bir kere. Benim otomobillerde en çok dikkat ettiğim şey yalıtım konusu. Şu an gayet rüzgarlı bir alandayız. 130'a kadar çıktık. Şu cam açık olmasına rağmen biraz. Şu anda kapattım mesela. Şu an bayağı arabanın içi konser salonu gibi. Yalıtımla ilgili hiçbir sıkıntı yok. Bunu net bir şekilde söyleyebilirim. Çünkü elektrikli otomobillerde aslında dış sesleri çok daha fazla duyuyorsunuz. O yüzden hemen şuradan sürüş modunu bir normale alayım. Çünkü şu anda gaz tepkisi bakın. O kadar keskin ki. <laughs> Fazla rahatsız etmeyelim Gürcan Bey. Bugün çünkü çok fazla yorulacak.
Yok, gayet iyiyiz.
Şuradan hemen bir sürüş modunu şöyle.
Aynen.
Ha süper, hemen buradan sürüş.
Sürüş. Sol alt köşede sürüş modu.
Bu arada çok okunaklı. Bunun altta olması benim için şöyle bir avantaj açıkçası. Hiçbir şekilde güneş etki etmiyor. Yani buraya herhangi bir yansıma olmuyor, hiçbir şey olmuyor. Gayet şu an konfor modundayız. %62 arkadaşlar şu anda pilimizin kapasitesi ve 328 kilometrede menzilimiz var diyor. Bu şu anda 400 kilometre menzili olan modeldeyiz. Yani o zaman söylenen. Şu an arttı mı?
500.
500 oldu.
Şöyle 300 ve 500'lük şeylerimiz var.
Oldu.
Kullanım şeyine göre değişebilir.
Kesinlikle.
Biz onu standartımız 300 diyoruz. Uzun menzil isteyenler için de 500. 300 biliyorsunuz artık ortalama şehirde günlük kullandığın kilometreye göre 5-6 gün yetecek kadar hafta sonları şarj etseniz yeter.
Hı hı. Bu arada dönüş çapı çok iyiymiş. 10 metrenin altındaymış. Küçük sınıf otomobiller bile 10 metre civarında.
Biz daha müsait bir yerde bir
O yüzden 10 metrenin altı çok iyi.
Şeyini de deneriz.
deneyelim. Şurada da sağda bitirdiğimiz yerde.
Bitirdiğimizde deneriz Gürcan Bey orada.
Ya hızlıca gidip dönelim.
Tamam hemen. Siz bana hızlıca deyin Gürcan Bey.
Sağa git, sağa gitme.
<laughs> Yok yok.
<laughs> Burada her türlü yol
<laughs> Sağa gitme, sağa gitme.
Evet.
koşulları var.
Buna şimdi fil ayağı deniyor. Bir tekerlek çukurda kalıyor, bir tekerlek yüksekte kalıyor. Süspansiyon testi yapılıyor.
Şimdi öbürü benim en
Biz de o her zaman bizim milletimizin insanında şey var. Yani neyle ilgili konuşuyorsan konuş. Hangi ortamda olursan ol bir esnafçılık var ya bizde böyle, o çok tatlı geliyor bana bak. O huyumuzu çok seviyorum.
favorilerimden. Asıl böyle Punta Cana'nın şeyini düşün,
O samimiyet hep var yani.
Bu çok sert ama burası.
<laughs> gücünü tabii girelim diye söylemiyorum ama biz burada nihayetinde gerçekten bu ürettiğimiz, geliştirdiğimiz ürünlerin her türlü şartlara, yol tutuşundan tut güvenlik şartlarına kadar deniyoruz, hazırlıyoruz.
Hı hı.
Oo şu yola bak, taşlı yol.
Şimdi otomobil arkadaşlar bu kadar gaza basıyoruz. Esniyor, ediyor. Mesela hiçbir trim sesi yok şu anda. Bir maşallah alırız. <laughs> Maşallah diyelim. Hakikaten bence dünya standardında bir ürün çıkmış ortaya. Evet, dönüş açısı arkadaşlar. Şöyle göstereyim hemen dönüş açısını.
Aynen.
Madem. Allah çok iyi.
Şaka gibi değil mi?
Maşallah.
9.30.
9,5 mu?
9,5. 10 metrenin altındaki zaten çok iyi bir değer yani bu sınıftaki bir otomobil için.
Tabii. Şeyden çıktı bu biliyorsunuz, büyük şehirlerde çok ciddi bir sıkıntı bu. Eski şehirlerde, özellikle tarihi şehirlerde, İstanbul'da, Paris'te, Londra'da ve kullanıcılar için önemli kriterlerden bir tanesi.
Hı hı. Size arabanın en çok etkileyen özelliği hangisi? En çok hangi özelliğini beğendiniz? Multimedyası.
Akıllı tarafı. Çünkü dış dünyaya bağlıyor bizi ve dış dünyayı ayağımıza getiriyor.
Hı hı.
Oturma odamızı buraya getiriyor. Onun için her türlü şeyi yapabiliyoruz.
Bir de gerçek dönüşüm de orada.
Evet, kesinlikle.
Doğru. Gelecek de orada.
Yani artık biz bir otomobile oturduğumuzda yeni nesil adaptif cruise kontrol var mı yok mu bakmıyoruz. Şimdi ben bu otomobilde olduğuna eminim adaptif cruise kontrol.
Olmaz mı? Her şey var.
Gürcan Bey çok teşekkür ederim.
Hallederiz.
Ben teşekkür ederim. Beğendin mi?
Bir daha artık neyde buluşuyoruz? Sedan'da mı? Çok beğendim gerçekten. Yani o gururun ötesinde yani o duygularımı biraz geriye alıp düşünmeye çalışıyorum.
Abi rampaya falan çıkaydınız ya. Bir kaza testi yapsaydınız ya.
Çünkü biz bu otomobili ne yapılsa yapılsın beğeneceğiz o milliyetçilik tarafımızla. Ama onları biraz geriye alıp o duyguları düşünüyorum. Dediğim gibi yani ne bir yerinden bir ses geliyor, ne dikişlerinde bir problem var. Şu anki ilk izlenimler müthiş. Elinize kolunuza sağlık.
Teşekkürler. Hep beraber.
Bundan sonra ne göreceğiz?
Selam. Sonra geleceği de birazdan dinlerim.
Öyle mi? Tamam.
Sedanlarımı. Burada da iki tane sürpriz var.
<laughs> Görüşürüz. Çok teşekkür ederim.
Tamamdır.
Sağ olasın abi. Senin ağzına sağlık.
Ne demek?
Sağ olasın.
Beğenmene sevindik.
Abi çok güzel ya gerçekten. Kapı kapama sesine bakalım mı?
Böyle
Bir hoşuna gitmedi gibi Doğan Reis.
İçerideki havayı dışarı bastığını hissediyorsun kapı kapanma sesinde. Evet arkadaşlar, söylediğim gibi Gürcan Bey şu anda toplantıya gidiyor ve çok yoğun bir program var.
<laughs>
Bugün çünkü bu kampüsün arkadaşlar asıl toplantısı var ve insanlar bugün burada bunun için toplandılar. Bize de sağ olsunlar vakit ayırdılar. Yanlış bir şey söylediysek şimdiden kusura bakmayın. Çok detaylar şu anda belli değil. Biraz sonra toplantıda öğreneceğiz. Videoyu bu dakikaya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ben çok keyif aldım. Çok heyecanlandım. Benim için hayatımda en önemli anlardan biri olarak kayda geçti. YouTube kanalımda da öyle. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın lütfen. Görüşürüz.
Fiyat tahminlerinizi alalım arkadaşlar. Ya ulan Doğan kesin biliyordur fiyatı aşağı yukarı ya. Alsam mı o bilgiyi, verir mi acaba ya da ona söylemişler midir, çok merak ediyorum. Ya bu 900 bin lira 800 bin lira düşünüyorum diyenler falan hiç öyle bir şey yok bence. Yani full bu arabanın 2 milyon vardır ya. Herkes 900 bin bandı diyor ya. 750 bin arası. Biz vatan evlatlarına, milli iradeye, bu toprakların insanlarına pahalı satmazlar diye düşünüyorum. <laughs> Canım benim. <clears throat> Ben beğendim vallahi arabayı, güzel ya. 200K olur aynen kardeşim. Hatta 50 bin liraya vereceklermiş arabayı. <laughs> Şaka yapıyorum. Ciddi alan olur. Ama 900 bin lira hayal. Çok acıktım ya. Ne yiyebilirim acaba?